Bendesin. Bir tane daha alıyorum. Teşekkür ederim.
Ben şimdi çocukların isimlerini
Gel böyle önüme gel.
Bu tarafa doğru, arkada pano var. Böyle dönelim.
Böyle mi abi?
Evet. O yansıyor, evet.
Parlama yapıyor.
Gel.
Böyle bu tarafa doğru dönebilir miyiz? Tamam.
Neden böyle aldım?
Yok, tamam, çek.
Ama arka taraf bak benim için aldım.
Böyle bence arkada bozmasın.
Şu arkada ışık var ya, ters ışık yapıyor, netlemiyor makine o yüzden.
Hem renkli bir de siyah giydiğimiz için çok şey. Ben şu arka taraftaki hanımefendiyi alacağım.
Bir şey, bir şey, şu şöyle alalım. Şöyle.
Hanımefendi pardon.
Sait abi istersen bunu al, şöyle al. Şu da gözüksün.
Abi yanına.
Aa, teşekkürler siz.
İyi misiniz? Biz de sağ olun.
<laughs>
Çok anlamlı bir konser. İbrahim Bey'in ardından neler söylemek istersiniz? Bu kadar sanatçı dostunu bir araya getirmesi çok önemli bir şey.
Tabii ki bu e, benim için çok onur verici e, bir durum. Her şeyden önce bu kadar seveninin olması sizlerin de gördüğü gibi. Çok mutlu oldum. Çok mutluyum. Ve, e, böyle güzel isimlerin unutulmaması gerekiyor ve ben bunu e, hani bunun için de her türlü çabayı gösteriyorum. E, yani duygularım şu anda çok heyecanlıyım.
Bu
Nasıl ifade edeyim? Gelin çocuklar.
e, oğlunuz ve kızınız, diğeri de
Bu tarafa doğru.
Oğlum, kızım, diğeri de küçük kızım, evet.
küçük kızınız değil mi? Maşallah, Allah bağışlasın.
Çok güzel. Sevilmek çok güzel.
Bu proje nasıl ortaya çıktı? Hani siz mi düşündünüz?
Proje, evet, İskender abi düşündü.
Farklı bir şekilde mi? Evet.
Ee, İbrahim'e yakışır, adı da hürmet olsun, ona hürmet edelim dedi. Sağ olsun. İbrahim'e yaptığı babalığı zamanında bize de gösterdi her zaman. Böyle bir gece yaşadık.
Efendim pekala sanat camiasından vefa var mı?
Ee, var. Yani şu anda albümde olanlar çoğu İbrahim'i tanımıyorlar. Yeni sanatçılar.
Yani tanıyanlardan bahsediyorum.
Tanıyanlardan da zaten olması gereken herkes albümde.
Alişan var.
Tabii. Evet.
Doğuş var.
Diğerleri de e, şimdi vefasızlık demeyelim de e, diğerleri de tabii ki çok katılmak istediler ama kendi yoğunluklarından dolayı katılamadılar. Ama ilerleyen bizim bu albümümüz e, bir, iki, üç, dört diye devam edecek. E, tabii ki bize katılacaklar.
Bu öncelikle bu bir e, albüm projesi değil mi? Hürmet adını verdikleri.
Evet, evet, evet.
Bu gece de sanıyorum bunun konseri var, tanıtımı olacak.
Evet, bunun tanıtımı e, Sayın Kültür Bakanımız da bize e, anma programı adı altında destek oldu.
Albümde yer alan
İnşallah güzel olacak her şey.
İbrahim Bey'in ardından zaman nasıl geçti sizin için? Zor muydu?
Çok zor.
Çok zorlandınız mı? Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki çok zor ama benim e, kocaman bir ailem var. Sağ olsunlar. İbrahim'in ailesi de, kendi ailem de beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Ve ben yani çocuklarım için zaten her zaman güçlü durmak zorundayım.
E, onun hatıralarını yaşatıyorum, yaşatmaya çalışıyorum.
Az önce de sorduk ama şimdi İbrahim Bey'in çok unutulmaz efsane şarkıları var. Değişik isimler bu şarkıları seslendirdiler. Dinlediğinizden ne hissettiniz? Size neler hissettirdi?
Hepsinde ayrı ayrı çok duygulandım. Çünkü hepsi benim için e, özel şarkılar. Bir de e, hani başkalarında, başkalarının e, ruhuyla dinlemek çok farklı bir duygu. Bunu şimdi ben anlatamam tabii ki. Hani o duyguyu e, yaşayarak anca anlayabiliriz.
Zannedersem Doğuş'ta biraz eee, evet şey olmuş.
Doğuş'ta, evet Doğuş e, zaten bizim yıllardır dostumuzdu. Doğuş'un o okuduğu sonundaki kendine ait olan şiiri, tabii evet beni bayağı bir
Şimdi şey de soralım. Ee, biliyorsunuz sanat camiasında aramızdan ayrılan birçok önemli ismin kimi zaman otobiyografi filmleri de oluyor. Size de sanıyorum gelmiştir ya da geliyor olabilir.
geldi. E, film projeleri geldi ama e, bir iki tane gelmişti.
Sıcak bakıyor musunuz?
Kurgu çok oldu içinde. Ben çok fazla kurgu olsun istemiyorum.
Evet.
Çünkü benim e, çocuklarım, e, sonuçta babasını hiç tanımayan bir kızım var.
Kurgu, kurgu olmayınca belgesele dönmüyor mu? Yani belgesel.
Hayır, yani tabii ki kurgu yapılır ama bu kurgu e, abartılmamalı. Hani hayatının dışına, gerçeğin dışına çıkarsa bu olmaz.
Hı hı.
Ben böyle bir şey kabul etmem. Ama tabii ki hani daha ileride güzel projelerle gelinirse neden olmasın? İbrahim'e de olmalı zaten.
E, çocuklarım demiştiniz.
Sıcak bakıyorsunuz yoksa değil mi?
Evet.
Normalde bir film olsun. Neticede çok önemli bir yapıt olur.
Tabii ki, tabii ki. Çünkü e, İbrahim e, bu yani hani gerçekten çok anlamlı eserler bırak- bırakmış bir insan. Hani bu e, canısı dedi, canısı diye bir kelime yoktu biliyorsunuz. Canısı canısı dillerde gezindi. O yüzden e, yani onun her türlü anılması gerekir bence.
Oyuncular kimdi o gelen teklifte yani İbrahim Bey?
Hiç oyuncular daha belli değildi. E, sadece bana teklif olarak e, projeden bahsedildi.
Hı hı.
E, kurgusunu çok hoşlanmadığım için kabul etmedim.
E, orada bir şey söylemiştiniz. Kurgu olursa çocuklarım e, etkilenir.
Kurguda çünkü e, farklı şeyler yapılıyor. E, bana gelen projede öyleydi. Hani olmayan şeyleri oldu diye.
Ha,
Birçoğunda zaten hepsi sorunlar yaşandı.
Yani evet ama evet o yüzden hani ben çocuklarımın da e, böyle bilmelerini falan istemem açıkçası.
Çoğunda yaşandı.
Peki çocuklardan babasının yolundan giden var mı? Kızınız var, oğlunuz var. Onlar neler yapıyorlar? Onlardan bahset.
Kendisi söylesin.
Eee, Benim babamın babama göre yani sesim zaten eee, çok ayrı. O yüzden ben de isterdim şarkı söylemek ama eee şan dersi almayı düşünüyorum önümüzdeki senelerde. Olursa ben de o, o- o babamın izinden gitmeyi düşünüyorum. Onun haricinde daha yeni zaten liseyi bitirdim. Daha ufağız. Önümüzdeki senelerde bakacağız, olursa çok güzel olacak.
İnşallah.
şey sorayım bir de hani eğer böyle bir film projesi günün birinde olursa e, eşiniz özellikle hani kimin oynamasını istersiniz ya da hani en çok yakıştırdığınız fizik olarak,
Beraber onunla hatırlıyorsun tabii. Babanla şarkı.
Hiç düşünmedim.
görüntü olarak Şu oynayabilir dediğiniz bir isim var mı?
Hiç düşünmedim. Gerçekten hiç düşünmedim.
İçinizden aklınızdan geçen.
O da sizin onayınızdan geçer mi efendim yani? Oyuncu da siz mi seçersiniz? Yani öyle bir hakkınız var tabii.
Ha, yok zaten onu e, tabii ki soruyorlar. E, bu projede de biz İskender abiyle birlikte hep hareket ettik. Tabii ki e, hani bana da soruyorlar. Ama şimdi onlar daha iyi bildikleri için ben e, üstadların işine karışmam.
Biraz daha gerçeğe yakın olmasını istiyorsunuz sanıyorum.
Evet.
Birebir.
Yani böyle çok e, çünkü İbrahim'in ajitasyon e, bir hayatı yoktu. E, evet yani yok öyle bir şey yoktu.
Yapımcıların hani böyle üstüne gidip de kullanabileceği
Memur, normal memur bir ailenin çocuğu. E, hani tabii ki Ankara'dan yaşadıklarından. Hani onlar abartılma.
Benim benim ev benim ev arkadaşım.
Öyle mi?
Evet, evet, bir buçuk sene onunla kaldım, sonra Alişanlarla.
Ya ay,
Zamanda Hürriyet'teydim.
ne güzel.
Halkalı'da kalıyor.
Ne güzel. Ya işte hani bunlar abartılmadan tabii ki.
bu şartlar oluşursa anladım. Kimi zaman çünkü yapımcılarla yapımcılar hani unutulmaz isimlerin filmini yaptıktan sonra mahkemelik durumları da oluyor. Projeye itiraz edile, edilebilecek gibi durumlar da oluyor.
Ha, yok. Yok o baştan zaten hani anlaşıldığı zaman yok öyle bir şeyimiz.
Evet.
Ya hayırlısı. Teşekkür ediyorum.
Hayırlısı. Peki, çok sağ
Teşekkür
Çok sağ olun, hoş geldiniz.
olun. Sağ olun.
Ailecek.
En küçük. Maşallah.